Bir zamanlar sevmiştim, ben kalbimi vermiştim. Zalim misin sen yarim, gel de gör beni. Şimdi nerede sensizim, hasret yakar sevgilim. Dizlerimde hep İzmir, uzaktasın yarim. Bana gelmezsen de yaşarım bilesin. Candan sevmiş, gönül vermiş boş yere, yenik düşmüş aşk yüzünden dertlere. Talihsizler, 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 talihsizler. Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, <coughs> örtülmüş izler, örtülmüş izler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun, sen gel diyorsun. Sanma bu sevgimi sence yaygara, heyecan yaygara. Ne dertler bıraktın öf öf, sen ardın sıra. Ne dertler bıraktın öf öf, sen ardın sıra.